Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Övgü, göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendine ait olan Allah'ındır. Övgü, ahirette de yalnız O'nundur. Çünkü O, çok bilge olan, her şeyden haberdar bulunandır. O, yerin içine gireni, oradan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. O çok merhametli olan, çok bağışlayandır. İnkar edenler, kıyamet saati bize gelmeyecektir demektedirler. De ki, hayır, gaybı bilen Rabbime andolsun ki o size kesinlikle gelecektir. Göklerde ve yerde zerre ağırlığında bir şey bile ondan gizli kalmaz. Çünkü bundan daha küçük ya da daha büyük olan hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta yazılmış olmasın. Bu tespit, inananları ve iyi işler yapanları Allah'ın ödüllendirmesi için yapılmıştır. İşte onlar için bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Ayetlerimizi geçersiz kılmaya çalışanlara gelince, onlar için de en kötüsünden can yakıcı bir azap vardır. Kendilerine ilim verilmiş olanlar, Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu ve çok güçlü olan, çok övülen Allah'ın yoluna ulaştırdığını bilirler. İnkar edenler dediler ki, bedeniniz çürüyüp parça parça olduktan sonra yeni bir yaratmayla dirileceğinizi size haber veren bir adamı size gösterelim mi? Acaba o Allah'a karşı yalan mı uyduruyor, yoksa onda bir delilik mi var? Hayır, ahirete inanmayanlar azapta ve derin bir sapıklık içinde bulunmaktadırlar. Onlar gökten ve yerden önlerinde ve arkalarında olanı görmüyorlar mı? Biz dilesek onları yerin dibine geçirir ya da üzerlerine gökten parçalar düşürürüz. Kuşkusuz bunda Allah'a yönelen her kul için gerçekten ibret vardır. Andolsun ki biz Davud'a tarafımızdan bir üstünlük bahşetmiştik. Ey dağlar! Kuşların da eşliğinde onunla birlikte Allah'ı tesbih edin demiş ve ona geniş zırhlar yap, dokumasında ölçü kullan diyerek onun için demiri yumuşatmıştık. Ey Davud ailesi! İyi iş yapın çünkü ben sizin yapmakta olduklarınızı çok iyi görmekteyim demiştik. Süleyman'ın emrine de sabah gidişi bir aylık yol, akşam dönüşü bir aylık yol olan rüzgarı verdik.